Günlük TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Yılbaşı özel programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de yanımızda Gelecek Partisi Denizli İl Başkanı Aykut Yıldırım var. Kendisiyle siyaset anlamında aslında daha fazla 2023 yılını bir değerlendireceğiz. Yeni yıldan neler bekliyoruz? Bunları konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Artık yılbaşına saatleri sayacağız ve yeni bir yıl bizleri bekliyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Tabii yeni bir yıla girerken de geride bıraktığımız seneyi şöyle konuşmadan geçmek olmaz dedik.
Evet, evet, evet.
Sizleri burada ağırladık efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl gördük 2023 yılı, nasıl geçti? Aslında baktığımızda Denizli için, Türkiye için, dünya için aslında felaketlerle dolu, acılarla dolu bir yıl da oldu.
Evet.
Zorlukları çok yaşadık. Siz nasıl gördünüz 2023'ü?
Öncelikle 12 şehidimize rahmet diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun. Ailelerime, milletimize sabırlar diliyorum. Başımız sağ olsun. Tabii yılın son zamanında böyle bir menfur olayla karşılaşmak bizleri üzdü işin açıkçası. Ama 2023 yılında şöyle genel olarak bir baktığımızda biliyorsunuz 6 Şubat depremini yaşadık, terör saldırılarını yaşadık, seller oldu işin açıkçası. Son zamanlarda baktık bir güzellik merkez sahibinin kara para aklamayla ilgili hukuka düşen, adli sürece düşen bir süreci gördük.
Hı hı.
Yine maalesef bir Seçil Erzan gibi bir vatandaşın üzerinden fonlamayla ilgili bir olaylara rastladık. Ve sonunda, en sonunda da dolayısıyla futbol sahalarında da görmek istemediğimiz bir hakeme yumruk olayıyla 2023'ü maalesef böyle bir baştan, Ocak'tan belki Aralık'a kadar, işte bugünümüze kadar olumsuz olaylarla yaşadık.
Hı hı. Hı hı. Hafızamızda hep bunlar kalacak galiba 2023'lerle.
Bunlar kalacak mutlaka. Tabii bu arada birçok ünlü insanlarımız da vefat etmiştir normal. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Kayıplarımız da oldu sanatçılardan falan ama. Tabii bunun yanında bir de bir güzelliği yaşadık. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını gururla 2023 yılında.
Evet, evet,
İşte bizlere nasip oldu, sizlere, bizlere.
evet.
Bir dahaki yüzyıl inşallah yeni nesil onları da görmek nasip etsin ikinci bir yüzyılı.
İnşallah.
Dolayısıyla bizim hep baştan ifade ettiğimiz ülkemizin ne olursa olsun işte bu pandemi sürecinden sonra bile Avrupa ülkelerinin Özellikle ekonomi noktasında çok da sıkıntıya düşmediği, kendi kendini kalkındırabildiği bir ortamda bizim ülkemizin maalesef böyle bir enflasyonist bir duruma düşmesi bizleri gerçekten üzüyor. Tabi bunlar hep biz siyasiler olarak çözüm yolları arıyoruz ve sıkıntılarımızı, <coughs> çözüm önerimizi biz paylaşıyoruz vatandaşlarımıza ama dediğim gibi maalesef 2023 çok iyi geçti diyemiyoruz. İşte önümüzdeki 2024'ün Şubat'ı olduğu zaman da işte bir sene olacak en azından o depremler <clears throat> olduğunda, Hatay'daki deprem. İzlediğimizde, bilgi aldığımızda daha oraların hiçbir şey yapılmadığını, işte kış geçti, yaz geçti, tekrar bir kış geliyor, okullar açıldı, yani bu insanların nasıl barınma, yani çok zor, çok zor, devam ediyor ama çok zor.
Hayatta kalanlar için yaşam devam etti.
Ama dediğim gibi temennimiz 2024'ten de beklentilerimiz, umudumuz, bu ümitsizliğimizin tekrar umuda dönmesi, yeni duygularla 2024'e evrilmemiz noktasında hep bizim temennimiz var. Biz de siyasi olarak elimizden gelen bütün gayreti yine gösterme çabası içinde olacağız. Vatandaşlarımız daima doğruyu söyleyeceğiz yani bu konuda.
Peki baktığımızda siyasi açıdan değerlendirecek olursak 2023 siyaset anlamında nasıl bir yıldı ki genel seçimleri yaşadık biz 2023 yılı içerisinde.
Evet.
2024'te de yerel seçimler olacak, yine bir seçimle başladığımız bir yıla girmiş olacağız 2024 yılına. Nasıl bir yıl oldu siyasi anlamda?
Aslında şöyle 2023, tabi bu 2023'e de dayanmıyor ama ondan öncesine de dayanıyor. Bu Cumhurbaşkanı hükümetinden itibaren artık bu bir siyasi çöküş vardı ülkede aslında. Siyaseten bir çöküş vardı. Biz o siyaseten çöküşü işte bu geçen seneki 14 Mayıs seçimlerinden önce, 1,5 sene önce de bu siyasi çöküntüye bir son vermek amacıyla işte altı siyasi partinin bir araya geldi, bir oluşum yaptık işin açıkçası. Halisane, samimi, millete umut olabilme açısından.
Aslında bir ilke de imza atıldı bakıldığında.
Tabii ben her zaman söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi tarihinde böyle altı partinin bir araya gelip de memleketin faydası için oradaki genel başkanların bütün mevki makamlarını bir kenara bırakıp sadece vatandaşın refahı için bir araya gelmesi Türkiye siyasi tarihinde yok. Evet, koalisyonlar oldu işte iki parti kurdu, üç parti, altı parti, sol parti var, sağ parti var, biraz mütedeyyin kesim var.
Ama 6 olmamıştı. Ne kadar 6 benzemez dense de evet.
Tabii yani ben her zaman diyorum Tayyip Bey'in bu 5 benzemez, 6 benzemezler bir araya geldi lafını ben severim. Evet, onları bir araya getirmek bir cesaret işiydi, bir hüner işiydi. Ben buradan bütün genel başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Ama Tabii sıkıntılı bir süreç de geçirdik orada işin açıkçası. Yani seçime az bir zaman kala İYİ Parti Genel Başkanı masadan kalkması, tekrar masaya oturması maalesef vatandaş gözünde bir güven bulanımına neden oldu işin açıkçası. Ben konuşmalarımı yaparken, siyasetimi yaparken, tavrımı yaparken hep vatandaş gözüyle bakmaya çalışıyorum. Yani ben de vatandaş gözüyle baktığımda orada bir güvensizlik olduğu zaman hani derler ya kavgalı eve kız oğlan verilmez hesabı. Şimdi nasıl oy vereyim diye ben de düşünmüşümdür. Ancak dediğim gibi bu süreçte işte bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nden diğer siyasi parti 39 milletvekilinin oradan bunlar falan aslında bir birlikteliğin önemsendiği, aslında oradan seçilmesi önemli değil ama oyunun orada birikmesi noktasında bir birlikti bu. Yani milletvekili çıkarırdık, çıkarmazdık, o ayrı bir şey. Ama biz daha çok nasıl milletvekili çıkarabiliriz, daha çok nasıl oy alabilirizin hesabına, kitabına baktık. Siyasette de bunlar normaldir. Bu argümanları kullanırsın. Dolayısıyla yine tabii vatandaşın biraz tabii bizim saha çalışmalarına gittiğimizde de hep vatandaş bize işte bu ekonomik sıkıntılardan yakınmıştı işin açıkçası. İşte mazottan yakındı, gübreden yakındı, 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 yakındı. Biz de siyasiler olarak bunları bir rapor halinde yukarıya sunduk. Umduk ki, ümit ettik ki vatandaşlarımız bu genel seçimlerde gereğini yerine getirir. En azından bu 20-21 yıllık iktidara bir son verir. Yeni bir iktidara izin verir. Beğenmediği zaman da ben bunları hep söyledim. 4 sene sonra arkadaş bizi beğenmezseniz bize de gönderebilirsiniz diye ümit etmiştik. Ama maalesef vatandaşımızın biraz bu dar bakış açısından dolayı, bunu açık ve net ifade ediyorum. Çünkü siyaset biraz cesaret işidir. Ürkek siyaset yapamam işin açıkçası. Yani vatandaşa böyle söylemeyeyim de oy devşirme gibi derdim yok. Ama doğruları ben söylemek zorundayım. Biz vatandaşımızdan bu dar bakışı, dar görüşü bırakacağı noktasında, bu kadar ekonomik sıkıntıda artık bu altılı masaya bir şans vereceği noktasında ümidim vardı. Çünkü benim sahadan aldığım bilgi buydu. Yani bize yakınanlar buydu.
Görünen o gibiydi zaten.
Yani oydu. Şimdi ben gittiğim zaman bütün vatandaşlarıma şunu söylüyorum. Ya arkadaşlar yani doğru neyse onu söyleyin bize diyorum. Geçiniyorsanız geçiniyoruz. Geçinemiyorsanız da geçinemiyoruz deyin ki biz de yanıltmayın. Şimdi bizi yanılttığı zaman bizi dolayısıyla biz sizden aldığımız bilgileri yukarı ve genel başkanlığımız da bu mihval üzerinde konuşuyor. Onun için biraz tabii ben üzüldüm. Hayal kırıklığına uğradım. Benim herhangi bir adaylığım da yoktu. Yani aday adaylığımız vardı ama adaylığımız yoktu.
Üzüldüm işin açıkçası. Vatandaşımıza bir şans vereceğini ümit ediyordum. Yani baktığımızda tabloya bize bir şans vereceği noktasında. Sonuçta tabii tekrar Tayyip Bey Cumhurbaşkanı seçildi. Az bir birinci turda biliyorsunuz çok az bir fark vardı.
Evet.
İkinci turda da az bir farkla Cumhurbaşkanı seçildi. Tabii biz her zamanki gibi siyasiler sandık iradesine saygı gösteririz. Vatandaşımız iradesine saygı gösteririz. Dolayısıyla da bir sonraki iki hafta sonraki seçimlerde de milletvekillerimizi meclise gönderdik. Şimdi bütün güçleriyle meclis, muhalefet milletvekilleri çalışıyor. Yine bir siyasiler olarak, milletvekili olarak, genel başkanlar olarak bir kırgınlığa uğramadan, kırgınlığa <coughs> düşmeden, vatandaşa küsmeden biz yine orada vekillerimizle aracılığıyla sorunları dile getirmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi vatandaşlarımızın en azından genel seçimde bir kırmızı kart göstermesini bekliyordum. Ama şimdi inşallah yerel seçimde kırmızı kart olmasa da sarı kartı göstermelerini kendilerinden bekliyorum.
Bakacağız, göreceğiz efendim.
Evet.
2024'te neler yaşanacak? Tabii hepimiz büyük bir merakla da yerel seçim açısından bekliyoruz.
Evet. Evet.
İsterseniz bir de 2024'ü değerlendirelim isterseniz.
Evet. Evet.
Şöyle bir bakalım neler göreceğiz sizce? 2024'te neler yaşayacağız Denizli'de, Türkiye'de? Neler olacak sizce?
Şimdi aslında bu dünkü meclis görüşmelerinde de biraz 2024'te nasıl geçeceği noktasında biraz mesajları verdi. Özellikle toprağa verdiğimiz şehitlerimizin akabinde daha her şey tazeyken Hüdapar'ın çıkıp da orada bir mecliste özerklik istiyoruz gibi bir şey ilan etmesi, söylemde bulunması, ifade etmesi, işin açıkçası 2024'ün nasıl olacağının veya nasıl geçeceğinin bir işareti. Bütçemiz görüşüldü biliyorsunuz. Bütçe görüşmeleri vardı. 2 haftadır sürdü. Evvelsi gün yanılmıyorsam bitti. Bu Türkiye'nin genel bütçesi. Yani herkesi ilgilendiren, işte hukuku ilgilendiren, sağlığı ilgilendiren, asayişi, eğitim ilgilendiren Türkiye'nin bütçesine baktığımız zaman da maalesef bu bütçe vatandaşımız derdine derman olmayan, çiftçimizin derdine derman olmayan, memurumuzun, emeklimizin derdine derman olmayan bir bütçe ve sadece üzülerek söylüyorum saraya bağlanmış, sarayın giderleri için çıkarılmış ve onun yandaşları için çıkarılmış bir bütçe ile gördüğüm zaman 2024'te de biz siyasiler olarak ümitsizliğe kapılmayız asla ama şimdi olabilecekleri de vatandaşımızdan da gizleyemeyiz.
Evet.
Yani saklamamızın da bir alemi yok.
Hı hı.
Çünkü veriler var elimizde.
Evet.
Yani bugün uzmanlar diyoruz. Bazen bize diyorlar ki ya bu uzmanlar hangi uzmanlar? Kardeşim şimdi profesör dediğimiz insanlar, ekonomi uzmanları bunlar. Profesör unvanı almış. İşte bu konuda uzman olmuş insanlar var. Şimdi ben bunlara uzman mı dememe şansım yok. Bu işin eğitimi almışlar.
Diyor ki ya bu araç bu şekilde giderse duvara toslayacak deniyor.
Hı hı.
Şimdi bu uzmanların hepsi mi diyorum ben, yani hükümete aleyhte konuşuyor veya kızıyorlar, bir siyasi görüşü vardı öyle konu. Hayır, birçok siyasi görüşü olmayan, vardır siyasi görüşü ama muhalefet de değildir veya iktidar da değildir. Rahatlıkla görüşlerini o önündeki raporlara göre, sayısal rakamlara göre bakıp da ya sonuç bu diyebilecek birçok insan varken bunları biz bugün biliyorsunuz yeri geldiği zaman bunlar hain, terörist diye de çok güzel yaftalayabiliyoruz. İşin açıkçası bu gibi konularda biz uzmanların sözüne de uymak zorundayız. Onlara rağbet etmek zorundayız. Çünkü işin uzmanı onlar. Ama işte Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay'ın işte geçen gün bir haksızlığa uğramış seçilmiş milletvekilinin Can Atalay'ın özellikle ki oradaki durumundaki iki yüksek mahkemenin birbirleri olan durumlarında hep kamuoyunu herkes gördü işin açıkçası. Şimdi Anayasa Mahkemesi diyor ki <coughs> Anayasa Mahkemesi kararları, ben hukukçu değilim ama yani okuduğumuz kadar, hukukçulardan aldığımız şey, herkesi bağlar diyor. Bu kamu olmuş, özel olmuş, tüzel olmuş kişileri de bizi de bağlıyor. Burada nokta bitti. Şimdi neden zaten yüksek mahkeme deniyor yani? Şimdi Yargıtay'da diyor çıkıyor ki ya bu farklı bir şey söylüyor. Bu karara uyulmayacağı noktasında bir de Anayasa Mahkemesi üyeli yani hakimlerin oluşturduğu bir Yargıtay'la yine hakimlerin oluşturduğu ve yine Anayasa Mahkemesi yapısı biraz değişik. İşletmeci de olabilir, iktisat olabilir çünkü farklı konular geldiği için oluştuğu bir yüksek mahkeme hakkında şikayette bulunuyor. Şimdi vatandaşın gözünde nasıl bir hukuk garabeti olduğunu zaten herkes görüyor. Bu da bir 2024 için mesaj. Nasıl geçeceği noktasında mesaj.
Aslında baktığımızda birçok değişik şeyi, değişik demek zorundayım, absürt şeyleri gördüğümüz de bir yıl oldu.
Evet, evet maalesef.
2024'te inşallah bu tür şeyleri yaşamamayı ümit ediyoruz.
Temennimiz o. Temennimiz o.
Bazı sorunlar var tabii, bu sorunların çözülmesi de gerekiyor. Artık bir an evvel çözüme ulaşması gerekiyor. Çözümü konuşmak yerine icraata geçilmesi gereken bir sürü sorun da var.
Maalesef. Maalesef.
Bunları da inşallah 2024 yılında görmek istiyoruz tabii ki de.
Tabii ki yani herkesin, çiftçinin sorununa dert olan, memurun sorununa dert olan, işte emeklinin, çalışanın, esnafın derdine dert olan bir 2024'ü görmek istiyorum.
Hı hı.
Yani dert olan derdine derman olacak bir şekilde.
Hı hı.
Sonuç odaklı olması lazım ama.
Kesinlikle.
Yani bugün biz bakıyoruz ya 2024'te işte ekonomi daha iyi olacak. Ya siz 2002'den geldiğinizden bu tarafa hep bir sonraki sene iyi olacak, bir sonraki sene iyi olacak dediniz. Sonra bizlere işte 2053'leri, 73'leri söylemeye başladınız. Yani bunların ucu bucağı yok. Bunlar ayakları yere basan tutarlı bir siyaset değil. Bunlar ucuz siyaset işin açıkçası.
Şimdi birçok sorun varken esnafımızın özellikle hemen yeri gelmişken de değineyim.
Tabii.
İşte emekli olacaklarım bu 7200 Bağkurların özellikle. Yani 9000 iş günü istiyor devlet ama 9000 iş günü. Yani şöyle düşünün, bir berber dükkanı düşünün. İşveren 9000'den emekli olacak, yanındaki çalışan sigortalı bu EYT şartlarına göre 5000 veya 5400 günden. Şimdi aynı işi yapıyorlar. Esnaf en azından diyor ya bu 9000 çok, en azından 7200 olsun.
Makul de anlaşmaya çalışıyorlar aslında.
Yani hiç de olmaz. Ama şimdi çözüm yok.
<coughs> İnşallah çözülür.
Maalesef ya çözülür yani. Onun için hani algı vergi oranlarının biz azalmasını isteriz.
İnşallah çözülür.
Verginin tabanına yayılmasını isteriz. Efendime söyleyeyim işte EYT'lilerle ilgili sıkıntının giderilmesini isteriz. Yani birçok aslında en büyük sorun hukuk, hukuksuzluk yani. Onun için yani adli her zaman diyorum işte hukuk otursa bu sorunların %50'si bitecek.
Adalet lazım.
Yani bugün hukuk tam oturduğunda ne Can Atalay meselesi bu kadar mesele olacak. Çünkü hemen yerine getirilmesi gereken bir karar olacağı için anayasa yapacak. Diğer mahkemede tamam diyecek, geçecek. Hani niye Anayasa Mahkemesi kararına uyulmayacağı düşüncesinde isek oraya bireysel bir başvuru hakkı da tanıyoruz o zaman. O zaman kaldıralım bunu Yargıtay gibi sadece oraya verelim gibi falan bir düşünce. Onun için biraz 2024'ün daha sancılı geçeceği kanaatindeyim yani.
Peki başkanım, bugün yıldızlı bir sorumuz var.
Evet.
Size de bu soruyu yöneltmek istiyorum. Bugün bütün konuklarımıza bu soruyu yönelteceğiz. Şimdi size bir hak vereceğiz ve diyeceğiz ki bu hak doğrultusunda tek bir sorun ama Denizli, Türkiye, dünyayı kapsayabilir. Ölçeğini siz belirleyin. Tek bir sorunu kökünden tamamen ortadan kaldırma hakkı veriyoruz. Bu sorun ne olurdu?
Ben biraz önce ifade ettim, hukukla ilgili benim çok bir düşüncem var. Yani çünkü bugün bir bakıyoruz yani bir Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı çıkıp da ya şu kurum kapatılsın, şu Türk'ten çıkarılsın demek gibi garabet bir ifade olmaz. Ben her zaman şunu istiyorum. Öyle bir sistem, öyle bir hukuk gelmeli ki Türkiye'de, dünyayı bilemem. Dünyayı bilemem derken dünyada zaten o hukuk sistemi kendi içinde işliyor. Yani herkes orada hukukundan emin. Birilerinin adamı değil, birilerinin siyasetinden değil oradaki hakimler. Vicdanına göre karar. Ülkemizde ise şunu istiyorum. Öyle bir hukuk olmalı ki vatandaşın devlete karşı kazanabileceği bir hukuk olması. Yanlışlara karşı kazanabileceği bir hukuk istiyorum. Devlet bir yanlış yaptıysa vatandaş demeli kardeşim. Ya bu devlet olur, kurumlar olur, her neyse ki olur. Devlete karşı başarı kazandığı, hakkını alabildiği bir hukuk sistemi istiyorum. Benim 2024'ten beklentim bu. Çünkü hukuk olmadığı zaman bütün işler tersine dönüyor. Hukuk olduğu zaman da işte söyledim, %50'si gider. Bugün hiçbir sorun olmadan. Onun için inşallah böyle vatandaşın ya şu mahkemeye verdim olmadı işte falancadan dolayı olmadı, falancadan dolayı, ya siyaset var için demeden böyle kazandığı, devlete karşı kazandığı bir hukuk sistemi istiyorum ben. Belki yıldız soruyor, bu cevap olabilir yani.
İnşallah diyelim efendim. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak vatandaşlarımıza, bizi izleyenlere yeni yıl mesajınızı da almak istiyorum.
Evet.
Ardından sona erdireceğiz programı.
Şöyle, tabii önümüzde bir yerel seçimler var. Bütün vatandaşlarımızdan öncelikle o yerel seçimlerde oylarını mutlaka kullanmalarını isterim. Evet. Oylarını bu gerçekten iyi olan, liyakatlı olan, ehliyetli olan, ya bu işi yapabilecek arkadaşlarımızla beraber onlara oy vermelerini isterim. Yani böyle gelmiş böyle gitsin olmasın. Onlar çünkü bize kızıyorlar. Böyle geliyor, böyle gidiyor, siz bir şey yapmıyorsunuz diye. Benim de ricam o olabilir. Tabii ki bizim de adaylarımız inşallah, çünkü bizim adaylık sürecimiz bu ayın sonuna kadar devam ediyor. Ocağın 15'inden sonra da adaylarımızı biz adaylıklarım bittikten sonra adaylarımızı da açıklayacağız.
Hı hı.
2024 daha böyle bir mutlu, müreffeh, insanımızın gerçekten yüzünün güldüğü, nefes alabildiği, geleceğinden böyle eminsiz olmadığı, bir emin olduğu, çocuklarımızın daha rahat büyüdüğü, oynadığı, kadın cinayetinin şiddetinin olmadığı.
İnşallah.
Bugün bakıyoruz farklı babasının oğluna bir sürü nahoş olaylar duyuyoruz. İşte darplar görüyoruz, kavgalar, gürültülerin olmadığı. Herkesin tabii söylüyorum hukukundan emin olduğu bir 2024 bir ülke, bir yerel seçim ve inşallah adaylarımızla birlikte, seçilen adaylarla birlikte bundan sonraki süreci de böyle geçirebileceğiz diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Buradan bütün vatandaşlarımızın tekrar yeni yılını kutluyorum. Hepsine sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Bizler de size sağlıklı, güzel, huzurlu, sevdiklerinizle geçirebileceğiniz bir yıl temennisinde bulunuyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah. İnşallah.
Ayağınıza sağlık, şimdiden iyi yıllar.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, Gelecek Partisi Denizli İl Başkanı Aykut Yıldırım'la birlikteydik. Kendisinin dilek ve temennilerini sizlere iletmiş olduk efendim yılbaşıyla alakalı. Bizler yayınlarımıza tüm hızıyla devam edeceğiz. Kısacık bir ara, ardından sizlerleyiz.